Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle robotta çiğ köfte tarifini paylaşmak istiyorum. Bunun için gerekli malzemeler: 3 su bardağı ince bulgur, 3 su bardağı sıcak su, 2 yemek kaşığı salça, 1 adet soğan, 3 diş sarımsak, 2 adet domates, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı kimyon. İsteğe bağlı olarak acı seviyorsanız 1 tatlı kaşığı isot da kullanabilirsiniz. 2 adet limon suyumuz var. İlk olarak bulgurlarımızı 3 su bardağı sıcak suyla ıslıyoruz. 20 dakika dinlendiriyoruz. Soğanlarımızı, sarımsağımızı robottan çekiyoruz. Daha sonra domatesleri katıyoruz. Soğan ve sarımsaklarımızı robotumuza koyuyoruz. Çekmeye başlıyoruz. Şimdi domateslerimizi ilave ediyoruz. Ve tekrar çekmeye başlıyoruz. Şimdi sırasıyla bulgurumuzu ilave ediyoruz. Daha sonra diğer malzemeleri de ekleyeceğiz. Arkadaşlar, ben malzemeleri sayarken yağımızı unutmuşum. Bir çay bardağı da zeytinyağımız var. Şimdi sırasıyla limon suyumuzu, yağımızı, baharatlarımızı katıyoruz. Tuzumuzu. Arkadaşlar, bulgurumuzun yarısını ve diğer malzemelerin hepsini robotumuza koyduk. Şimdi bunları güzelce çekeceğiz. 10 dakika ara ara dinlendirerek tüm malzemelerimizi güzelce çekeceğiz. Evet arkadaşlar, çekme işlemimiz bitti. Şimdi robottan bir kabın içerisine alıyoruz. Malzemeleri sayarken maydanoz söylemeyi de unutmuşum arkadaşlar. İnce ince kıydığımız yarım bağ maydanozu da üzerine ekliyoruz. Tekrar elimizle biraz yoğurduktan sonra çiğ köftelerimiz hazır. Evet arkadaşlar, yoğurma işlemimiz bitti. Şimdi bir tabağın içerisine su alalım. Elimizi suya batırıp köftelerimizi sıkmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, çiğ köftemiz hazır. Bu tarz videolarımın devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.